Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. Türkiye on beş Temmuz'a nasıl geldi? Bugün A B D'nin himayesinde FETÖ'nün on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde gerçekleştirdiği darbe girişiminin yıl dönümü. Bu darbeyi önlemek için mücadele ederken vefat eden asker, sivil tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. on beş Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı bugün demokratik laik Türkiye Cumhuriyeti yerine Orta Çağ'dan kalma bir din devleti ve karanlığa sürüklenmiş bir halk olacaktı. Türkiye uçurumun kenarına nasıl geldi? FETÖ, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde darbe yapmaya kalkacak kadar nasıl güçlendi? FETÖ'nün askeri ve sivil bürokraside çok güçlenmesinde, kritik komutanlıklara ve görevlere gelmesinde iktidarın payı büyüktü. Nitekim Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kendi hayatına da kasteden bu darbe girişiminden sonra aldatıldık diyerek Allah'tan ve milletten af dileyerek iktidarın bu süreçteki sorumluluğunu kabul etmiş oldu. Türkiye'nin on beş Temmuz darbe girişimine sürüklenmesinin temel nedeni askeri vesayeti kaldıracağım diye A B D ve Gülen cemaatiyle yaptığı işbirliğidir. Kemalistleri tasfiye etmek için A B D ve Gülen cemaatiyle işbirliği yapıldığı zaman zaman AK Parti eski milletvekilleri ve bazı yetkilileri tarafından da itiraf edildi. AK Parti, laik rejimi korumak, komünizme engel olmak için siyasete müdahale eden, sosyalist partilerle birlikte siyasal İslamcı partileri de kapattıran gücün Cumhurbaşkanı, T S K ve yüksek yargıdan oluşan üç vesayet sistemi olduğuna inanıyordu. Siyasi varlığını sürdürmek, üçle vesayeti yıkarak kendi ideolojisini hayata geçirebilmek için bürokrasiye daha önce girmiş Gülenci kadroların önünü açmaya, onları daha yetkili yerlere getirmeye başladığı gibi kendi iktidarı döneminde de cemaatten bürokrasiye çok yüksek sayıda personel alımı yaptı. iki bin yedi yılında Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçilmesiyle üçlü vesayetin bir ayağı kırılmış oldu. İktidar aynı yıl Gülenci savcı ve hakimler eliyle açtığı Ergenekon kumpas davasıyla T S K'da demokrasiye, laikliğe ve Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı komutanların tasfiyesi için düğmeye bastı. Ardından iki bin on yılında yine bir kumpas olan Balyoz davasını açarak üç Kuvvet Komutanlığı'nda da tasfiyeyi genişletti. Bu iki ve benzeri davalar sonucunda görevde olan yirmi dört general ve yirmi altı amiral tasfiye edildi. Bu tasfiye T S K'nın o dönemde görev başında bulunan, sonraki dönemlerde o görevlere gelmesi olasılığı yüksek olan komutan ve subayları sistem dışına attı. Yerlerine de FETÖ bağlantılı komutan ve subayları atadı.
Yine on iki Eylül iki bin on tarihinde gerçekleşen anayasa değişikliğiyle yüksek yargıya FETÖ bağlantılı isimleri atadı. T S K'daki tasfiye ve yargıdaki kadrolaşmayla üçlü vesayet dediği mekanizmanın Cumhurbaşkanlığından sonra diğer iki ayağını da kırdı. Bu süreçte tasfiyeleri ve atamaları birlikte gerçekleştirdiği Gülen cemaatini emniyette, T S K'da ve yargıda çok güçlendirmiş oldu. Askeri ve sivil bürokraside çok güçlenen Gülen cemaati ile AK Parti arasında iktidar kavgası başladı. Bu kavga cemaate ait dershanelerin kapatılmasıyla hızlandı ve on yedi yirmi üç Aralık olaylarıyla iyice açığa çıktı. Ardından on beş Temmuz FETÖ darbesi girişimi geldi. Darbenin bastırılmasından sonra FETÖ'nün AK Parti iktidarı döneminde devletin kılcal damarlarına kadar yerleştiği gerçeği ortaya çıktı. Darbeye karışan ve sonradan saptanan FETÖ mensupları yakalandı. Bazıları cezaevine girdi, bazıları yurt dışına kaçtı. Bugün dahi askeri ve sivil bürokraside FETÖ'cü oldukları yeni saptanan görevliler oluyor. Bu da kendilerini ne kadar iyi gizlediklerini gösteriyor. on beş Temmuz'dan sonra FETÖ'cülerden boşalan yerlere atama yapılırken tek ölçü olması gereken liyakat yerine biat ve tarikat referansının daha etkili olduğu bilinen bir gerçek. İktidar bu tercihten vazgeçmedi. Bugün bakanlıklarda daha fazla ve etkili kadrolara yerleştirmek için birbiriyle yarıştıkları da sır değil. Oysa iktidarıyla, muhalefetiyle Türkiye'nin on beş Temmuz'a nasıl geldiğini unutmaması gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.